Arkadaşlar 12. sınıflara yazılı hazırlıkta 3 tane test çözeceğiz. Bunlardan biri test 1'dir. Kitaplardan da bulabilirsiniz bunu. Sonra kazanım testi 2'dir. Ve üçüncüsü kazanım testi 5 olacak. Genetik mühendisliğinden sonra biyoteknolojiyi de içine alan testtir. Toplamda 3 tane testin sorusunu çözeceğiz. Ve bu şekilde sınav hazırlık yapmış olacağız. Sınavda başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. DNA molekülü ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Eşlenmesi sırasında hidrojen bağları kopartılır. Sonuçta DNA çift zincir olduğunu biliyoruz ve bu aralarda zayıf hidrojen bağları vardır. Ve bu iplikler açılarak buralarda yeni DNA'nın sentezlenmesi gerçekleşiyor. Bunlar yeni ipliklerdi, bunlar eski ipliklerdi. Yarı korunumlu eşlenme bu şekilde oluyordu. Bu doğru arkadaşlar. Yapısındaki adenin ve timin çifti oranı azaldıkça erime sıcaklığı artar. Şöyle yapmıştık. Guanin ve sitozin arasında üçlü, adeninle timin arasında ikili bağlar bulunuyordu. O zaman bu azaldıkça, adenin timin oranı azaldıkça o zaman guanin sitozin oranı artıyor demektir. Üçlü bağların sayısı arttığı için erime sıcaklığı artar. Bu ifade doğru oldu. Birbirine simetrik iki paralel zincirden oluşur. Birinci zincir, ikinci zinciri şöyle yaptık. Birinci zincir 5 üssü 3 üssü ipiydi. İkinci zincir ise bunun tam tersiydi. 3 üssü tarafına 5 üssü, 5 üssü karşısına 3 üssü kısmı geliyordu. Biliyorsunuz 5 üssü dediğimiz yerde fosfatın 5. karbona bağlandığı yerdir. 3 üssü dediğimiz yerde 3. karbona hidroksilin bağlandığı yerdir. O zaman bunun karşısına hidroksilin olduğu kısım karşısına bu tarafta fosfatın bağlandığı yer, hidroksilin bağlandığı yer olarak geçiyor. Bunlar birbirine paralel değil, bunlar birbirine antiparaleldir arkadaşlar. Yanlış olan C'dir. Nükleotitler alt alta fosfodiester bağlarla bağlanır. Sonuçta DNA'lar, RNA'lar fark etmez. Bunlar yönetici moleküllerin yapı taşları nükleotittir. Nükleotitler arasında fosfodiester bağları bulunuyordu. DNA'da N-2 tane, RNA'da N-1 tane fosfodiester bağı kuruluyordu. Bunun sebebi DNA'nın çift iplikli olmasıydı. Bu da doğru. Azotlu bazlar arasında hidrojen bağı oluşur. Azotlu bazlar arasında hidrojen bağı. İşte guanin ile sitozin arasında üçlü, adenin ile timin arasında ikili zayıf hidrojen bağları oluşur. Doğru. Cevabımız Ceyhan.
Bütün ikinci sorudan devam ediyoruz. Bütün RNA çeşitlerinde 1, 2, 3, 4 özelliklerine hangileri ortak olarak görülür? Bütün RNA çeşitleri deyince arkadaşlar mRNA'mız vardı, tRNA'mız vardı, bir de rRNA'mız vardı. Haliyle mRNA'da hidrojen bağı bulunmaz, düz zincir şeklindeydi. tRNA yonca yaprağı şekline dönüşürken zayıf hidrojen bağlarla ne yapıyordu? Bağlanıyordu. rRNA'da ribozomun yapısına katılırken kendi üzerine katlanmalar yaparken hidrojen bağı kuruluyordu. O zaman tRNA ve rRNA'da zayıf hidrojen bağı varken mRNA'da yoktur. O zaman bu ortak değildir. Çekirdekte üretilme, çekirdekçikte üretilme. mRNA biliyorsunuz ki çekirdekçik tarafından değil, kromatin iplik tarafından üretilir. O zaman bu yanlış. tRNA da aynı şekilde kromatin iplik tarafından üretilir. rRNA ise çekirdekçikte üretilir. Zaten biliyorsunuz bunlar proteinle de birleşir, ribozomun sentezini sağlamış oluyordu. O zaman ortak değil. Tekrar tekrar kullanılabilme, mRNA sentezlenecek olan proteinin şifresini taşıdığı için aynı proteinden tekrar üretilecekse tekrar kullanılabilir. tRNA aminoasitleri sitoplazmadan ribozoma taşıyordu. Aynı aminoasitler tekrar kullanılacaksa tekrar kullanılabilir. tRNA çeşidi. rRNA da zaten ribozomun yapısında yer aldığı için ribozom tekrar tekrar kullanılıyordu. O zaman bu ortak. Transkripsiyon ile üretilme. Transkripsiyon DNA tarafından RNA üretilmesidir. Kromatin iplikler DNA olduğu için DNA tarafından mRNA üretiliyor. Yine aynı şekilde kromatin ipliklerden tRNA üretiliyor. Çekirdekçikte bulunan küçük bir DNA zincirinden de rRNA üretildiği için sonuçta üçü de DNA tarafından üretilen moleküldür. Ve bu olaya transkripsiyon deniliyor arkadaşlar. O zaman ortak olan 3, 4 yani C şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu 2021 AYT sorusuymuş. Aynı uzunlukta iki DNA molekülü üzerinde araştırma yapan bir öğrenci, iki tane DNA'mız varmış. Bu birinci DNA, bu ikinci DNA'ymış. Ama bu DNA'ların özelliği neymiş? Aynı uzunlukta olmasıymış. Birinci DNA molekülünün guanin sitozin bazlarının toplam sayısı, yani guanin sitozin sayısı, bunlarda toplam sayısı neymiş? İkinci DNA molekülüne göre daha fazla olduğunu gözlemliyor. Bunlar da azmış. Buna göre diyor öğrencinin üzerine çalıştığı birinci DNA molekülü ile ilgili, bu birinci DNA ile ilgili soruyor. 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? İkinci DNA molekülü aynı nükleotit dizimine sahiptir. Şimdi nükleotit sayıları aynı diye aynı şekilde dizilir ifadesi yanlış olur arkadaşlar.
Çünkü şifreler aynı olduğunu söylemiyor. Sadece uzunluğu aynı. İkinci DNA molekülüne göre yüksek sıcaklığa karşı daha dayanıklıdır. Demiştik ki üçlü bağların sayısı arttıkça sıcaklığa karşı dayanıklılığı artar. O zaman bunun guanin sitozin oranı ikinciye göre fazla olduğuna göre o zaman sıcaklığa daha dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz birinci DNA'yı. İçerdiği fosfodiester bağ sayısı ikinci DNA molekülünden daha fazladır. Yanlış olur arkadaşlar. Nükleotit sayıları aynıysa o zaman fosfodiester sayıları da birbirinin aynısı olması gerekiyor. Cevabımız Bursa, yalnız 2. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Nükleik asitlerle ilgili bazı özellikler tabloda harflerle eşleştirilmiştir diyor. Miray harfleriyle eşleştirilmiş. RNA ve DNA'nın özelliklerini vermiş. Tabloda harflendirilmiş bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakıyoruz, bazı çeşitlerinde hidrojen bağı bulunur. Bu doğruydu. DNA'da hidrojen bağı bulunuyordu. Doğru. Çünkü çift ipliğini bir arada tutan zayıf hidrojen bağlarıydı. RNA'lar tek zincirliydi. DNA'lar çift zincirli. Bunlar doğru. 5 karbonlu şekeri ribozdur. 5 karbonlu şekeri deoksiribozdur. Bunlar da doğru. RNA kendini eşleyemez. DNA tarafından sentezlenir. Doğru. DNA'lar kendisini eşleyebiliyordu. Bu da doğru. RNA ligaz enzimiyle sentezlenir. Yanlış. RNA polimeraz olacak. Polimeraz enzimiyle. DNA helikaz enzimiyle sentezlenir. Yanlış. DNA polimeraz olacak. O zaman bu yanlış, bu da yanlıştır. Y yanlış olduğuna göre cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. DNA ve RNA sentezi sırasında gerçekleşen grafiklerden, değişimlerden hangileri doğrudur diyor. Sonuçta kullanılan nükleotit miktarı, kullanılan nükleotit miktarı artar olacak. Doğru. Çünkü ikisinde de nükleotit kullanılacak. Kullanılan 5 karbonlu şeker miktarı kullanılan olduğu için artar. Doğru. Ortamdaki deseydi azalır diyecektik. Kullanılan o zaman artar. İkisinde de doğru. Çünkü ikisinde de 5 karbonlu şeker vardı. Ortamdaki su miktarı. Sonuçta bunlar dehidrasyondur. Sentez reaksiyonları dehidrasyon olduğu için ortamdaki su miktarı artar. Doğru. Bir de dehidrasyonda enerji harcanıyordu. Ortamdaki ATP miktarında azalması bekleniyor. Bu da doğru. O zaman cevabımız da 4'ü de olacak. Cevap Edirne.
İkinci testimizde birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde antikodona uygun olan amino asidi ribozoma taşımaktan sorumlu olan tRNA molekülünün yapısı gösterilmiştir. Burada kodon antikodon ilişkisini söylemiş. tRNA molekülü ile ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Polinükleotit yapıdadır. Yani çok sayıda nükleotitten oluşur. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Antikodon kodon uyumu hidrojen bağlarla sağlanır. Sonuçta şu kodon antikodon nükleotitler arasında aynı DNA'da olduğu gibi sitozin karşısına guanin geliyorsa bu üçlü zayıf hidrojen bağıyla bağlanıyor. Şuradaki adenin diyor. Onun karşısında urasil. O zaman ikili bağıyla bağlanıyor. Şurada guanin diyor. Bunun karşısında da sitozin vardır. O zaman bu da üçlü bağıyla bağlanıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Bazı bölgelerde adenin karşısına urasil, guanin karşısına sitozin bazı gelmektedir. Şurada çift zincirli olurken karşılıklı olarak hani zayıf hidrojen bağları kurularak bu yonca yaprağı şekline dönüşüyor ya. O yüzden adenin karşısına urasil, guanin karşısına sitozin geldiği yerlerde zayıf hidrojen bağları kuruluyor buralarda da. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Adenin nükleotit sayısı urasil nükleotit sayısına, guanin nükleotit sayısı sitozin nükleotit sayısına eşittir demiş. Bu eşitliği biz hani şu eşitliği DNA'da söylüyoruz. RNA'da yoktur. DNA'da adenin timin sayısına eşit demiştik. Bunlar da adenin urasile eşit değildir. Eğer sayıda eşitlik varsa bu rastgeledir diyoruz arkadaşlar. O yüzden bunların eşitliğinden bahsedemeyiz. O zaman doğru cevabımızı sorduğuna göre cevabımız C'dir. 1, 2, 3. İkinci soruyla devam ediyoruz. Nükleotitlerin yapısında bir azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker ve fosfat bulunur diyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Fosfat bu 5 karbonlu şekere bağlanıyordu şöyle. Bu da bir tane baza bağlanıyordu. Şöyle çift halkalı pürin yani adenin bazını çizelim. Burada şekerle baz arasındaki bağın ismi arkadaşlar glikozit bağıydı. Şeker ile fosfat arasındakine ester bağı diyorduk. O yüzden bir nükleotitin sentezinde bağlarından hangileri oluşmaktadır diyor. O zaman peptit bağı yoktur. Ester bağı vardır. Hidrojen bağı yoktur. Glikozit bağı vardır. Hidrojen bağı karşısına bir nükleotit geldiğinde DNA'da falan ifade ediliyor mesela. Veya tRNA yonca yaprağı şekline dönüşürken karşısına geldiğinde o zaman hidrojen bağından bahsediyoruz. Peptit bağını zaten hiç bahsetmiyoruz. O yüzden oluşabileni sorduğu için 2-4 diyoruz.
Cevap C'dir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki polinükleotit zincirlerinden hangisinin RNA'ya ait olduğu kesin olarak söylenebilir? Zaten RNA'nın ayırt edici nükleotidinin urasil olduğundan bahsetmiştik. O zaman urasil arıyoruz. Burada var. Burada var mı? Adenin, guanin, sitozin var. Burada sitozin, sitozin, guanin var. Adeninler var. Adenin, guaninler var. O zaman cevabımız Bursa'dır. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. DNA'nın yapısında normal azot bulunur diyor. Eğer normal azot taşıyan DNA'lar ağır azotlu ortamda eşlenirse yeni oluşan zincirlerin yapısındaki organik bazlar ağır azot yeni oluşan zincirlerin yapısındaki organik bazlarda ağır azot bulunur diyor. Eğer bir DNA'nın bir zincirinde normal, bir zinciri ağır azot taşıyorsa buna melez DNA denir. Yani şöyle diyor. Azot 14, azot 14 olan bir DNA, azot 15'te olan bir ortamda, yani ağır azotun bulunduğu ortamda eşlenirse diyor. O zaman şu azot 14'ler ayrılacak birbirinden. Yanlarına ortamdakiler yerleşecek. Azot 15'ler yerleşecek. Ve sonuçta oluşanlar bir ipliği ağır, bir ipliği hafif. Bir ipliği ağır, bir ipliği hafif olduğu için bunlara melez diyecek. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Her iki zincirde ağır olan, o zaman azot 15, azot 15'miş. Bunlar DNA molekülü arka arkaya iki kez normal azotlu ortamda. Ortamımız azot 14'müş. Normal azotluymuş. İki defa geçirecek. Şimdi uzun yoldan yapayım, sonra pratik yöntemi söyleyeyim. O zaman azot 15'leri birbirinden ayırıyoruz arkadaşlar. Birinci ayırmada. Ortamdakiler yanlarına yerleşiyor. Sonra ikinci replikasyonu geçiriyor. Bunları da ayırıyoruz. Azot 14, azot 15, azot 14, azot 15 ayırdık. Sonra ortamdakileri yanlarına yerleştiriyoruz. Azot 14, azot 14, azot 14, azot 14. Şimdi baktığımızda melez, melez, bunlar da hafif, hafif. O zaman %50 melez, %50 hafif, yani normal olacağı kesin. Cevap C. Bunun pratik yöntemini şöyle yapacağız arkadaşlar. DNA sayısını şöyle bulacağız. Burada bir kere replikasyon geçirince 2 üzeri 1'den 2 oluyor. Burada 2 tane replikasyon dediği için 2 üzeri 2'den 4 tane olacağı kesin. Şurada baktığımızda ortamdan farklı 2 ipli olduğu için melez sayısı 2'dir. Geri kalan ortam ismi olur ama burada 2 tane olduğu için artık geri kalan olmadı. Buraya bakıyoruz. Şimdi ortamdan farklı 2 ipli olduğu için bunun 2 melez. Geri kalan 2 tanesi de ortamın ismi olacak, yani hafif.
Eğer tersini verseydi, yani şu durumda olsaydı, iki replikasyon geçirseydi, o zaman 2 üzeri 2'den 4 diyecektik. İkisi melez diyecektik. İkisi de ortamın ismini alacaktı. Ağır diyecektik. Ama burada hafif ortamda üretildiği için hafif dedik geri çıkan. O zaman 2'ye 2 olduğu için %50, %50 arkadaşlar. Pratik yöntemi bu şekilde yapıyorsunuz. Melez sayısı ortamda farklı, iplik sayısı. Bu da ya 1'dir ya 2'dir zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci soruyla devam ediyoruz. Biyoteknolojik çalışmalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. Melezleme aynı tür canlılar arasında gerçekleşebilir. Mesela şöyle yapıyorduk. İri taneli, iri taneli, iri, lezzetsiz. Erik ile küçük taneli, lezzetli. Eriği çaprazlıyoruz. O zaman bunun çaprazlanmasında iri taneli, lezzetli erik elde edilmiş oluyor. O zaman aynı tür canlılar arasındaki bu çaprazlamayla melez bireyler elde ediliyor ve verimi yüksek bireyler olmuş oluyor. Bu doğru arkadaşlar. Babalık ve annelik testinde DNA parmak izi yönteminden faydalanılmaktadır. DNA biliyorsunuz bir anneden bir babadan geldiği için iz benzerliğinden dolayı anneye veya babaya ait olduğu tespiti yapılabiliyor arkadaşlar. Bu da doğru. Canlı klonlaması ilk defa Dolly adlı koyunla yapılmıştır. Arkadaşlar klonlama olayı 1900'lü yıllarda değişik canlılarla yapılmıştır. Dolly olayı ise 1997 yılına denk geliyor. Yani daha sonra yapılmış bir klonlamadır. O yüzden bu yanlıştır. Cevap C'dir. Biyoteknolojik uygulamalarla bazı canlılara istenilen enzimler ve insülin ürettirilebilir. Özellikle biliyorsunuz ki bakterilere insülin ürettiriliyor veya selüloz ürettiriliyor. Bu şekilde kağıt elde ediliyor veya şeker hastaları için insülin kullanılıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Yoğurt ve peynir yapımı çok eski dönemlerden bu yana kullanılan biyoteknolojik uygulamadır. Bu geleneksel yönteme örnek olarak geçiyordu. Bu da doğru arkadaşlar. O zaman cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Gen klonlaması uygulamasında X, Y, Z aşamalarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bir bakalım maddelere. Klonlanacak genin plazmite eklenmesi. O zaman genin plazmite eklenmesi var. Bakteri plazmitinin izole edilmesi. O zaman ilk önce plazmiti izole edeceğiz. Sonra geni plazmite aktaracağız, değil mi? Vektör plazmit DNA'sının kesilmesi. O zaman vektör plazmit DNA'sı kesilerek gen çıkartılıyor. Bu gen plazmite aktarılıyor.
Elde edilen bu plazmit rekombinant DNA'ya sahip olmuş oldu. Bu da ne yapılıyor? Bakteriye aktarılarak çoğaltılması yapılmış oluyor. Yani YZXT dediğimiz A maddesi doğru cevabımız olmuş oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Biyoteknolojik uygulamalarla maddelerden hangileri üretilebilir diyor. Antibiyotikler üretilebilir mi? Evet, antibiyotikler üretimi yapılmaktadır arkadaşlar. Gen aktarmalarıyla bazı antibiyotiklerin üretimi. Aynı şekilde enzimlerin üretimi gerçekleşiyor. Vitaminlerin üretimi de gerçekleşiyor arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz ki A vitaminini ne yapıyorlar? Pirince aktararaktan altın pirinç elde ediyorlar. Yani A vitaminine sahip pirinç elde ediliyor. Bu biyoteknolojik yöntemle elde ediliyor. Yoğurt üretimi zaten geleneksel yöntemde de vardı. Bu şekilde üretim yapılabilir. O zaman bunların hepsi cevabımız E doğru olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, kök hücrelerinin farklı tipte hücrelere dönüşmesi aşağıda şematize edilmiştir. Bakıyoruz, blastosistten elde edilen kök hücreleri birçok hücre tipine dönüşmektedir arkadaşlar. Kök hücreleriyle ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Farklılaşmamış bir hücre olduğu için birçok hücre tipine dönüşebilir. Bu doğru arkadaşlar. Şekilden de o görülüyor zaten. Epitel hücreleri blastosiste dönüşebilir. Yani burada geri dönüşüm olayını göstermiyor değil mi? Epitelden blastosiste dönüşür diye bir ifademiz yok. Bu yanlış arkadaşlar. Kök hücreleri önce epitel hücreye, sonra epitel hücreleri de yağ hücresine dönüşebilir. Burada böyle bir dönüşümden de bahsedilmiyor yine arkadaşlar. Yanlış. Burada kök hücresi hepsine dönüşebiliri gösteriyor. Zaten farklılaşmamış hücreye kök hücresi deniliyor. Daha sonra farklılaşınca farklı yapılara artık ondan sonra dönüşmüyor. Kök hücreleri sadece embriyoda bulunur. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü kordonda da bulunuyor. Kök embriyoda da bulunuyor. Ergin bireylerden de elde edilebiliyor. Bu yüzden cevabımız yalnız bir olan Adana olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. soru ve son sorumuz. Menekşe bitkisi doku kültürü yöntemiyle çoğaltılarak yeni bitki elde edilmiştir. Oluşan yeni bitkilerin 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri farklılık gösterebilir diyor. Arkadaşlar, doku kültürü yöntemi eşeysiz üreme çeşidi olduğunu biliyorsunuz. O zaman menekşe bitkisinin aynısından yeni bitkiler elde edilmiş oluyor. Haliyle RNA'larındaki nükleotit çeşitleri aynıdır. Yaprak büyüklükleri çevrenin de etkisi olduğu için farklı olur. DNA'larındaki gen çeşidi aynı olur, kalıtsal yapı. Fotosentez hızları çevrenin de etkisi olduğu için arkadaşlar bu farklı olabilir. Burada farklılık gösterebilenler dediği için yaprak büyüklüğü ve fotosentez çevrede etkili olduğu için arkadaşlar cevabımız 2-4'tür.